Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün BİM'den aldığım İzmir bombasını deneyeceğiz. Üzerinde ister aç ye ister ısıt ye diyor. Biz şimdi ısıtıp deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, içerisinde 5 tane bulunuyor BİM'den aldığım İzmir bomba paketinin içerisinde. Böyle dışarıdan bakıldığında biskremi aşırı derecede andırıyor. Yani bu şekilde de paketin üzerinde ısıt ye veya bu şekilde tüketebilirsiniz yazıyordu ama ben ısıtarak yemeği tercih ediyorum. Şimdi paketimizden çıkarıp borcamın içerisine ekleyeceğiz. Şöyle boyutunu da size göstermek istiyorum. Tam bir kurabiye modelinde, boyut olarak da aynı şekilde. İçerisindeki 5 taneyi de borcamın içerisine ekliyorum. Ve biraz da un kurabiyesi modunu aldım. Sanki böyle biraz fazla yumuşaklığı var. Şimdi ısıttığım fırınıma 160 derecede 1 dakika kadar ısıtıp sonra içerisine ekleyip 1 dakikada bekletin yazıyor. Biz de bu şekilde fırınımızı ısıttık. Şimdi kapatacağım. Sıcak fırında bir 1 dakika, 1,5 dakika kadar bekleteceğiz arkadaşlar. Evet, 1-1,5 dakika kadar fırında tuttum arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bakacağız. Dediğim gibi un kurabiyesi modelini çok fazla andırıyor. Tabii bir de biskremi. Yani şunu söylemek istiyorum. Evet, İzmir bombası tadı var ama yani biraz daha 1-1,5 dakika çok kısa bir süre. Bence uzun bir süre daha biraz daha fırında tutarsak lezzet olarak daha güzel olabilir. Yumuşaklığı dediğim gibi un kurabiyesi modelinde ama içerisindeki çikolatanın biraz daha erimesi için fırında bir 3-4 dakika daha uzatabiliriz tutuşunu. Bu şekilde arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.